Evet arkadaşlar, öncelikle merhaba. Ee, biz daha öncesinde ilk baştan başlamak gerekirse e, bizim bir çekme karavanımız vardı. Ee, bununla işte ilk başladığımızda güzel eğlendik. Ee, güzel kamplar yaptık. Ama belli yani bir sene falan olmadan arabamız arıza yapmaya başladı. Çünkü çekme karavanların çoğunda bu sorun oluyor. Ee, arabamız arıza yaptıktan sonra biz gözümüzde korktu açıkçası. Çekme karavanımızı satıp e, bir maceraya çıkmak istedik. Bu da nasıl bir maceraydı? E, sıfırdan kendi imkanlarımızla bir karavan, motokaravan yapmak istedik. Bunun için e, tabii araştırmalarımız çok fazla oldu. Araç üzerinde, araç çoğunluklu olarak. E, hem maddi açıdan hem e, diğer yani fiyat performans açısından en uygun olarak B M C Levent aracını tercih ettik. B M C Levent e, X-Large modelini iki bin sekiz model aracı aldık. Bunu e, Manisa'dan aldık arkadaşlar. beş yüz binde bir araç aldık Manisa'dan. E, on dört artı bir koltuklu olarak. Bunu da araştırdığımızda e, bunun iki çeşitleri var. E, beş ileri vites tek teker, altı ileri vites çift teker olarak. Şimdi düzde giderken e, altı beş ileri olanlar bir tık daha seri oluyorlar. Ama e, altı ileri çift teker olanlar ise rampada özellikle çok güçlü oluyor. E, tek tekere göre. Tek teker çok bayılıyor rampalarda, hararet yapıyor. Ama çift tekerde bu sorun olmuyor. Yani biz üçüncü vitesle, üçüncü vitesten en kadar rampada bile üçüncü vitesten aşağı düşmedik. Zaten ikinci vitesle bile, üçle bile zorlasanız durduğu yerden kalkar yani. Araba motoru çok güçlü. Bir de diğer tercihimiz B M C olarak tercih etmemizin diğer nedeni e, B M C araçlarının motorları Nissan üç sıfır motor. Şimdi bu motor arkadaşlar ölümsüz bir motor olarak biliniyor. Sadece tek dikkat etmeniz gereken yağına suyuna bakmak, hararet yaptırmamak. Yani öyle kolay kolay hararetlerde de bir sıkıntı yaşatmıyor. Bunu da bilin. Ee, bunun için bu aracı tercih ettik. Ee, Manisa'dan alıp buraya getirebileceğimiz için on dört artı bir tercih ettik. Çünkü e, on yediden sonrasına E ehliyet istiyor. Ama on dört artı bire falan B ehliyet kullanabiliyordu. Bizim de ehliyetimiz B olduğu için arayışlarımız bu yöndeydi. Bu aracımızı bulduk. Ee, daha yeni boyası yapılmıştı zaten. Ee, muayenesini falan yapmışlardı. Biz de teslim aldık.
E, aldığım fiyatı da söyleyeceğim. yüz yetmiş beş bin liraya bu aracı aldık e, Manisa'dan. İşte muayene şey sigortasıydı, satışıydı, oydu buydu, iki yüz bin liraya Bozu'ya getirmiş olduk e, toplam totalde. Buraya geldiğimizde e, aracımıza ilk önce işte ne yapabiliriz, ne nasıl plan yapabiliriz bunları düşündük. Çok aşağı yukarı iki üç hafta yani vida bile sökmeden takmadan proje çizdik evde eşimle birlikte. Nereye ne koyabiliriz, nereye koysak ne, ne kadar kullanışlı olabilir. Bunların üzerinde örnek videoları gene YouTube'dan izleyerek bunlar üzerlerinde çalıştık. Daha sonra siparişlerimizi verdik. Panel ne koyacağız? İnvertör ne koyacağız? Ee, bunların da gene hepsini söyleyeceğim size. Bunların hepsinin siparişini verdik. Hepsi geldi, evimize koyduk. Ondan sonra ilk yapacağımız iş çarpma kapı oldu. Çünkü e, kelebek kapı havalı olduğu için, yani burada kaç tane ustaya götürdüm. Yani eski araba olduğu için arkadaşlar mutlaka bir yerden bir hava kaçağı oluyor. Hava kaçağını engelleyebilmek için de e, çünkü havalar bitince kapı açılıyor. E, siz içine akü koyacaksınız. Yani yüz yüz elli belki de iki yüz bin liraya yakın malzeme koyacaksınız içine. Bunu şimdi burada bırakıp gittiğinizde çok tehlikeli. Bunun için de çarpma kapı yaptırdık. E, bunun da gene fotoğrafını atarım size nasıl olduğuna dair. E, çarpma kapı yaptıktan sonra aracımızı sökmeye başladık. İlk önce koltuklarını söktük. Daha sonra döşemelerini, her şeylerini söktük. Söktükten sonra arkadaşlar, e, tabii e, sökmeden önce e, yalıtım malzemeleri de her şeyini almıştık zaten. Biz her şey evimizdeydi. E, aracın zaten üstünden bir santimlik e, kendi yalıtım malzemesi çıktı o plastiklerin altından. Biz bunun üstüne üç santimde strafor koyduk. Onun üstüne de e, en çok belki de pişman olduğumuz şey e, O S B ile kapattık. E, on bir milim e, O S B aldık. Çünkü burada kontraplak da bulamadık. E, M D F yani bulamadık burada. Çok aradık. Ya suntayla yapacaktık. Sunta da çok ağır olacaktı. E, O S B ile yaptık on bir milim. Hafifliğine hafif oldu. E, zaten mutfak falan onlar gene e, suntadan hazır mutfak aldık. Hafif oldu ama keşke yani kontraplak yapsaydık diye çok, sonradan çok şey yaptık. E, ama nasip olmadı yani. E, biraz da bizim tez canlılığımızdan oldu bu. Bir an önce yapmak istedik. Bir an önce başlamak istedik.
O e, straforları koyduktan sonra e, kablo tesisatlarını nereye ne koyacaksak onu çektik. Mesela burada e, en önemli olan şeylerden bir tanesi bizim çekme karavanımızda bildiğiniz su tesisatını hortumlarla, kelepçe, hortum takmışlardı. Biz bunu normal evdeki gibi evlerde kullanılan e, su, su boru hatlarını döşedik. Hem sıcak için hem soğuk için ayrı hat. E, gideri gırtlak boruyla değil, çekme karavanlarda genelde hep bunu kullanıyorlar. Gırtlak boruyla değil, normal pimaş boruyla gider yaptık. Giderin borusunu. Daha sonra giydirmeye başladık. E, maz-, aldığımız malzemeleri söyleyelim. E, arkadaşlar ben üç K W Lexron'un akıllı invertörünü aldım. E, bir set olarak aldım. Bu sette iki tane üç yüz kırk watt, e, güneş paneli var, monokristal. E, iki tane yüz beş amper akü. Bir tane de üç K W'lık akıllı invertör Lexron'un aldık. E, gayet memnunum bu arada arkadaşlar. Yani bizim, e, buzdolabımız falan da büyük. Ona rağmen yani hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Ki, e, aküleri bir tık daha yükseltebilsek, yani çamaşır makinesi bile her şeyimizi koyup aslında çalıştırabilecek durumdayız. beş K W Webasto aldık. E, üç yüz litre su depomuz var. Seaflo'nun yirmi litre portatif V C'sini aldık, tuvaletini. E, yüz altmış santim bir, e, internetten Trendyol'dan hazır mutfak aldık. E, onu getirdik, direkt koyduk. E, ikili gaz emniyetli ocağımız var. Yani her şeyi en iyi şekilde, e, nasıl değerlendirebilirsek, zaten aile olduğumuzdan dolayı, e, çocuğumuz da var. Yani her ihtiyaçlarımızı ona göre uyarladık. Bir şekilde de tamamladık. E, bizi burada en çok zorlayan şey bu O S B'ler oldu. Çünkü boya yapmada çok zorlandık. İlk önce bir üstüne astar yaptık. Olmadı. E, ne yapalım ne yapalım diye düşünürken en son duvar kağıdı yaptık, e, üstüne. Gördüğünüz duvar kağıtlarını. Ama şu an hiçbir sıkıntısı yok. E, gayet de kullanışlı oldu. Ha, M D F olsa, boya olsa daha mı iyi olurdu? Belki bir tık daha iyi olurdu. Ama, e, şöyle de bir durum var. Bu sefer de O S B'ye göre daha ağır olurdu. Çünkü biz O S B'yi, e, ince aldığımızdan zaten hafif bir malzeme. E, hafiflik açısından çok iyi oldu. E, onun haricinde arkadaşlar biz aracı aldığımızda, e, gene başa dönmek gerekirse, e, yani Çok telaşeye geldi e, Manisa'da alırken araç. Düzgün baktıramadık e, sağına soluna. Hazır boyanmıştı, tamam eyvallah, ama yürür kısmına baktıramamıştık. Daha sonra buraya geldikten sonra, bir Bozüyük'e geldikten sonra evimize, ben burada e, aracın yürür kısmını neredeyse arkadaşlar yani yeni baştan yapıldı sayılabilir. E, dört amortisör değişti, şanzıman komple değişti, e, debriyaj merkezi değişti, debriyaj değişti, vites halatları değişti, ön düzen, ön alt takım komple değişti, ön arka balatalar değişti, e, direksiyon simitinden mafsallarına, direksiyon motoruna kadar değişti. Şu an herhangi bir yağ kaçağı yok, su kaçağı yok. E, altlardan o direksiyon, özellikle direksiyon motorunun oralardan, pompasının oralardan sürekli e, yağ kaçakları oluyordu. Bu da bizi çok rahatsız ediyordu. Ama şu an bütün sıkıntılarını çözdük. Hepsini değiştirerek. Yani tahliye yapan e, yerdeki düzgün ses çıkarmıyor diye onu bile komple değiştirdik. Şu kadar bir parça. E, yürüyen kısmında komple ellendi bu araç. Tamamen hepsi değişti. E, bir tek motoruna ellenmedi. Bunların da zaten videonun başında dediğim gibi motorları ölümsüz arkadaşlar. E, motorlarında yağına, suyuna ve hararet konusuna dikkat ederseniz, rampalarda vites düşürürseniz bayılacak, bayılmadan daha doğrusu hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Ee, karavanımıza gelirsek, e, karavan olduktan sonra biz geçen ay e, dokuzuncu ayın on yedisinde pardon, e, biz bu aracın muayen-, e, T S'den geçirdik. T S'ye soktuk. T S'ye soktuktan sonra e, ben İstanbul'da çalıştığımdan dolayı sürekli gel git yapıyorum. E, bir türlü muayeneye gitme fırsatımız olmadı. Bir il dışına çıktık, geri geldik. E, dün muayenesini tamamladık. E, tek seferde geçti, Allah'ımıza hamdolsun. Muayeneden bugün işte T S'mizi de, şey, e, ruhsatımıza da M bir olarak işlettik. Burada tabii kendi ayağımızla gidip ceza da yazdırmak zorunda kaldık. Bu, e, tescil T S'yi yaptırdıktan sonra arkadaşlar otuz gün süreniz varmış. Bu otuz gün içinde, e, muayene ve ruhsat işlerini halletmezseniz, e, cezası varmış. altı yüz doksan lira, e, ceza yazıldı bana. Ruhsat işlemleri bin üç yüz otuz sekiz lira tuttu. bin yüz otuz sekiz lira pardon. E, iki bin lira muayene, altı bin lira da T S işlemleri, proje işlemleri tuttu.
Ee, geri kalan şeyleri de isterseniz e, göstererek anlatayım ben size. Şimdi burada e, şoför kabinimiz var. Aracımız bu arada bir artı bir olarak aldık biz. Çünkü e, arka yani koltuk veya buraya bir ikinci koltuk koyma şansımız olmadığından bir artı bir olarak aldık ruhsatını. E, teybimizin geri görüş kamerası var. Buraya bir balık filesi gibi bir fileden yüklük yaptık arkadaşlar. Bu e, işte battaniye, yorgan, yastık, bunların hepsi burada. Camlarımızın hepsinde e, sineklik var. E, açılabilen camlar. Sadece ön iki camda yok sineklik. E, bu içten e, kaydırma olduğu için mecburen bunun sinekliğini dışarıdan koymak zorunda kaldık. Burada e, yüz elli santim uzunluğunda bir oturma alanı var. E, bu masa inip yatak olabiliyor. E, kızımız zaten burada uyuyor. Burada e, bir yüz altmış santim uzunluğunda mutfağımız var. Bu evi evde kullanıyorduk arkadaşlar. <laughs> Evden çıkar. Yani öncelikle elimizde olan malzemeleri de kullandık. Ee, mesela dışarıda tek evi olanları biz hani çok sevmemiştik. Bizim karavanımızda da öyleydi. Çekme karavanımızda. Ee, bu daha kullanışlı. Şimdi bir şeyi yıkadığımız zaman buraya koyuyoruz. Suyu akıyor gidiyor. Güzel. Ee, ocağımız gaz emniyetli, çiftli. Kahve makinamız var. Bunu daha sonradan kendimiz e, ahşaptan yaptık. Bardakları koymak için güzel de oldu. Şık da durdu. <coughs> Burada tavan hekimiz var. Bu normal açılıyor arkadaşlar ama istersek e, iki bin lira kadardı. Buna normal cam da takılabiliyor. E, o tamamen açılıyor. Bizim e, zaten tavanımızın e, üstünde ayaklarını yaptırdım ben e, tavanda. Ayakları var. E, teras için dört tane ayak var. Hani demirler alınıp e, terası yapılsa buradan direkt terasa çıkış olabilecek, işte uygun bir merdivenle. E, çarpma kapıya gelirsek de arkadaşlar kapı böyle oldu. Hemen kapının üstüne aydınlatmaların yerini koyduk. Şu dışarının lambası. Bunlar işte oturma, lavabo, arka. Bu da gece lambamız.
Koyduk. Çarpma kapıyı e, şunlardan yaklaşık sekiz tane mi yedi tane mi ne olması lazım. Kaynattırıp e, menteşe olarak da kamyon kasa menteşesi kullandık. Gayet de sağlam oldu. E, bu kapıda da gene sinekliğimiz var. Burada da sinekliğimiz var. Yangın tüpü orada. Burada iki yüz yirmi litre buzdolabımız var. Ya çocuklu aile olduğunuz zaman arkadaşlar doksan litre yetmiyor. Yani doksan litreyi getiremiyoruz. Bunun üstüne bir e, hafif bir yüklük gibi yer yaptık. Askılığımız var. Banyomuzun dış kapısı böyle sürgülü. Burada da gene camımız ve sinekliğimiz mevcut. Seoflo yirmi litre portatif tuvaleti. Ee, bataryamız, lavabomuz. Ufak bir askılığımız var. Buranın zemini de evdeki e, malzememizi kullanarak yaptık. Zemin malzemesi evdeki duşumuzun çıkma malzemesi. Evet, burada Webostamız var arkadaşlar. Ee, buradan işte gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra direkt çalışıyor zaten. Ee, bunun bir tanesi depo aydınlatması, bir tanesi de hidraforun düğmesi. Hani e, karavanda olmadığımız zamanlarda kapalı tutuyoruz hidraforu. Bir yerden bir kaçak olabilir, herhangi bir sıkıntı olabilir diye. E, hidraforumuz e, on bir litre, dakikada on bir litre atıyor. E, şey basınçlı. Bu hidrafor konusunda da e, arkadaşlar biz çekme karavanımızda bizim e, hidraforumuz basınçlı değildi. Ben bu hidraforu bin iki yüz elli liraya aldım. E, basınçlı olmayan da yedi yüz elli sekiz yüz lira gibi bir şeydi. Yani dört yüz liradan kaçıyorlar arkadaşlar. Biz o çekme karavanda o kadar sıkıntı yaşamıştık ki düğmeye koş, düğmeye e, kapatmadan çeşmeyi kapatırsan düğmeye gidene kadar o arada borudan hep kelepçeli boru olduğu için bir yerden patlatıyor. Önce düğmeyi kapatacaksın, geleceksin, şeyi koşacaksın, git gel. Yani çok sıkıntı yaşamıştık. Ya dört yüz liraya, yani dünyanın parasını veriyoruz çekme karavanlara. Yani e, imalatçı her şeyin en uygununu alıyor. En ucuz neyse on lira bile olsa gidiyor ucuzunu alıyor. İyisini alalım diyen kimse olmuyor. Bunu öğrendik biz.
Şimdi e, buradan da depoya e, bakılabiliyor. E, daha önceden girebiliyorduk da ben su deposu yüz litreydi. Su deposunu üç yüz litre yaptım. O yüz litre depoyu da aracın altına koyup gri su deposu yaptım. E, üç yüz litre olunca buradan artık giriş olmuyor. Ama buradan işte akülere, invertöre falan müdahale edebiliyoruz tabii ki. İsterseniz açalım. Bu da Webasto tankımız, akülerimiz, invertörümüz. Orada sigortalarımız var. Yani düğmesini kapattığımda ışık kapanıyor. Burayı e, biraz yüksek oldu yatağımız. Bunun yüksek olmasının nedeni de arka bagaj kapağı. E, arka bagaj kapağı çok yüksek olduğu için mecbur onu da kestirip uğraşamadık. Çünkü tekrar boya gerekecekti. Yani masraf daha da artacaktı. Onun için yatağı yüksek yaptık. Böyle bir çözüm bulduk ama iyi, bizim işimizi görüyor. Burada e, iki tane, bir de ortada yeri olan bir yani giysi dolabımız var. Burada da gene hemen yatağımızın başucunda bir sürgülü cam, e, sinekliği gene mevcut. Yatağımız yüz yirmi santime e, bir doksan beş olması lazım. bir doksan ya da. E, burada iki kişi, hatta kızımız da yanımıza geldiği zaman çok rahat bir şekilde uyuyabiliyoruz. Başucuna bir priz çektik. E, karavanın tesisatını çekerken e, bütün her e, lambalar, her şey on iki volt. Sadece prizlere iki yüz yirmi gidiyor. E, bir de buzdolabımız iki yüz yirmi ile çalışıyor. Onu daha çevirttiremedim. E, çevirttirmeyi de açıkçası düşünmüyorum. Çünkü bir sıkıntı yaşamadık. Hani bizim buralar biraz soğuk, havalar kapalı oluyor genelde. Ona rağmen bile gene de bir sıkıntı yaşamıyoruz. Ee, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer